Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda videomuzda sizinle imperative emir cümleleriyle birlikteyiz. Emir cümleleri İngilizce'de yine çok önemli ve kurtarıcı bir role sahiptir. Neden derseniz emir cümlelerini kavradığınız zaman aslında birçok anlatmak istediğiniz şeyi emir cümleleriyle anlatabileceğinizi göreceksiniz. Hepimiz, çoğumuz sıralardan geçtik, okulda İngilizce eğitim aldık ve şu cümleleri sık sık duymuşuzdur. Mesela come here, buraya gel. Stand up, ayağa kalk. Clean the board, tahtayı sil, tahtayı temizle. Don't sleep, değil mi? Derste uyurken öğretmenimiz don't sleep, uyuma demiştir. Don't make noise, gürültü yapma gibi. Bunlar birer emir cümlesi. Şimdi emir cümlelerini nasıl oluşturduğumuzu bir görelim. Emir cümleleri, şimdi İngilizce bir sözlük aldığınızda atıyorum temizlemek fiiline bakacaksınız e, sözlükte. Temizlemek kelimesini buldunuz ve karşısında, karşısında şöyle bir ifade görürsünüz. To clean. Bu fiilin e, mastar halidir. Yani to clean temizlemek anlamındadır. Ve bu fiilin önünde to var. Mastar halidir. Biz emir cümlesi yaparken İngilizce'de fiilin mastar halini yani kök halini kullanıyoruz. Önünde to olmadan ve cümleye öyle başlıyoruz. Clean, temizle. Neyi temizle? Clean the board please. Tahtayı temizle. Biz bu şekilde oluşturduğumuz cümlelere emir cümlesi diyoruz. Emir cümlelerinin sonunda bu can kurtarıcı kelimemiz var. Please, lütfen anlamında. Veya başında please kelimesini kullanırsanız ifadeyi biraz yumuşatmış ve ricaya dönüştürmüş oluyorsunuz. Clean the board demek tahtayı temizle. Bir öğretmen bunu öğrencisine söyleyebilir. Ama sonuna veya başına please koyduğu zaman ifadeyi yumuşatmış oluyor. Lütfen tahtayı temizle gibi. Eğer olumsuz yapmak istiyorsanız emir cümlesini fiilden önce don't ifadesini kullanıyorsunuz. Yapma anlamında. Don't speak, konuşma. Don't shout at me. Shout at birisine bağırmak. Don't shout at me, bana bağırma gibi.
Emir cümlelerinden <clears throat> bir de öneride bulunabileceğimiz let's ifadesi var. Haydi anlamında. Let's'ten sonra yine fiilin kök halini kullanarak öneride bulunuyorsunuz karşınızdaki kişiye. I am thirsty. Susadım. Let's get a drink. Get almak. Haydi bir içecek alalım. I am bored. Sıkıldım. Let's go out. Haydi dışarı çıkalım gibi. Yani fiilin kök halinin önüne let's ifadesini getirdiğiniz zaman haydi anlamında karşımızdaki kişiye suggestion yani öneride bulunmuş oluyoruz. Örnek cümlelerimiz var burada. Dinner is ready. Akşam yemeği hazır. Let's eat dinner. Haydi akşam yemeği yiyelim. Go out please. Lütfen dışarı çık. Go out, dışarı çıkmak. Look at, bakmak. Look at the camera please. Fotoğraf çekiyoruz değil mi? Kameraya bak lütfen. Misafirimiz geldi. Have some tea. Biraz çay al. Bunun önünde, bu cümlenin önünde veya sonunda please ifadesini kullandığımız zaman please have some tea. Lütfen biraz çay al gibi ricada bulunmuş oluyoruz. Ee, yemek tarifi vereceğiz değil mi? Unla yumurtaları karıştır diyeceğiz. İşte mix, karıştırmak. Mix the eggs, yumurtaları karıştır. With the flour. Unla. Wait for me please. Lütfen beni bekle gibi. Emir cümleleri aslında oluşturması çok kolay e, cümlelerdir. Emir cümleleri aslında günlük İngilizce kullanımında işin içinden çıkamadığımız zaman, işte fiili biliyorsak mesela eat yemek, önüne please getirdiğimiz zaman please eat, lütfen ye, yani yer misin gibi anlam katıyor. Cümle daha yumuşak hale geliyor. Tek başına kullandığınız zaman işte eat, ye biraz kaba olabilir. Evet, sizin kendinizi karşınızdaki kişiye ifade etmenize yarar ama önünde please ya da sonunda please kelimesini kullanırsanız, ki can kurtarıcı bir kelimedir, cümleyi yumuşatmış olursunuz. Burada size bazı fiiller verdim. To go, gitmek, to drink, içmek, to play, oynamak, to watch, izlemek, to make, yapmak, to study, ders çalışmak, to work, çalışmak, to sleep, uyumak, to speak, konuşmak gibi bu fiillerle siz de birer emir cümlesi oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi emir cümleleri hayat kurtarıcı birer yapıdır. Ne kadar çok fiil bilirseniz o kadar çok kendinizi ifade etme veya karşıdaki kişiyle iletişim kurma şansınız var. Şunu unutmayacağız. Please kelimesi lütfen anlamında kullandığımız hayat kurtarıcı kelimedir. Fiilin önünde ya da sonunda kullandığınız zaman Cümleyi yumuşatacak ve sizin karşınızdaki kişiye iletişim kurmanıza fayda sağlayacaktır. Emir cümleleri karşımızdaki kişiye talimat vermek için kullanılır. Come here, buraya gel. Stand up, ayağa kalk. Clean the board, tahtayı temizle gibi. Ya da karşımızdaki kişiye ya da karşımızdaki kişiye bir talimat veriyoruz. Mix the eggs, yumurtaları karıştır gibi bu durumlarda kullanmamız gerekiyor emir cümlelerini. Tekrar ediyorum, karşımızdaki kişiye bir sadece emir vermek anlamında değil, bir talimat vermek, bir direktif vermek için emir cümleleri kullanıyoruz. Emir cümleleri fiilin yalın haliyle, kök haliyle yapılır. Clean the board, tahtayı temizle örneğinde olduğu gibi fiille başlayan cümlelerdir. Dikkat ederseniz emir cümlelerinde herhangi bir şahıs zamiri, işte I, we, you, they gibi şahıs zamiri kullanılmaz. Çünkü biz emir cümlelerini, imperative cümleleri karşımızdaki kişiye söylüyoruzdur. Bu tekil bir kişi sen veya çoğul siz olarak düşünebilirsiniz. O yüzden cümlede herhangi bir şahıs zamiri kullanılmaz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen linkini tıklamayı ve abone olmayı unutmayınız.